Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bir çorba yapıyorum. Ee, çorba böyle özellikle e, mide sorunları olanlara daha iyi geliyor. iki üç yemek kaşığı Bismillahirrahmanirrahim. Şey, ayçiçek yağımı koydum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağımı koydum. Üzerine bir baş soğanım var. İki diş sarımsağım var. Bunları kavuruyorum. Mide ağrısını kavrulmuşlar. Ee, herhangi bir sıkıntı yapmıyor da çiğden koyduğum zaman rahatsız ediyor. Bunları kavuracağım. Soğanımı, sarımsağımı kavurdum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tepeleme unumu koyuyorum. Onu da kavuruyorum kokusu çıkana kadar. İyice bir kavuracağım kokusu çıkana kadar. Yakmadan tabii. Ununu kavurdum. Şimdi bir tane büyük patatesim var. Küçük olursa iki tane, büyük olursa bir tane soydum. Onda da kavuracağım. Ondan sonra üzeri geçene kadar suyumu ekleyeceğim. Patateslerimi de kavurdum. Üzerine yeterince tuzumu atacağım. Bir çay kaşığı da zerdeçal atacağım. Bunu bir daha bir böyle çevirin. Şimdi üzeri geçene kadar suyumu koyuyorum. Aileye göre az edersin, çok edersin. O kendi tercihin. Çok su koymuyorum. Sıvı o katı olursa biraz daha suyla açarım ama sıvı olduğu zaman biraz daha sıkıntı oluyor. Daha çok kaynatman gerekiyor. Şimdi bunu böyle bir kaynatacağım. Yumuşadıktan sonra rondoya vuracağım. Böyle mide ağrısı çekenlere çok bir rahat bir çorba. Üzerini kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Şimdi çorbam kaynadı. Bunu ben bir rondoya vuracağım. Çorbamı rondoya vurdum. Böyle kıvamı böyle oldu. Kat olduğu zaman e, açabiliyorsun ama aç olduğu zaman e, koyu etmeyi için biraz uğraşıyorsun. Üzerine de iki üç dal maydanozum vardı. İnce ince kıydım, onu da koydum. Şimdi servise hazır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. Bir kıvamını göstermek istiyorum. Kıvam da gayet normal. Tam kıvamında oldu.